Beden ve ruh için spor.
Hı hı.
Riyadatul beden daruriyetun mufidetun lil insan. Bu beden sporu insan için zaruri ve faydalıdır. Ve yensahul atibba'u bitedribatir riyadiyye fi evkatin munasibe minen nehari ev'l leyl. Doktorlar gündüz veya gece uygun vakitlerde spor egzersizlerini öğütlüyorlar, nasihat ediyor. لِأَنَّهَا tukavvil adalat, çünkü o kasları güçlendirir ve tuneşşitul kalb, kalbi aktiflendirir, canlandırır ve tub'idu anhu'l kesel ve ondan böyle tembelliği uzaklaştırır.
Evet.
Ve tahfazuhu min kesir minel emrad ve birçok hastalıktan onu korur. Ve tahmihi min ziyadeti şuhumilleti tusibuhu bil bedane ve onu bu obeziteye yakalatan bu fazla kilolardan, fazla, fazla yağlardan da onu korur. Yani fazla yağlanmaktan onu korur. Ve min ehemmi enva'i riyadeti el meşyu vel ceryu ve sibaha ve likulli merhaletin min merahil umri riyadatun tunasibuha. Bu spor çeşitlerinin en önemlilerinden yürüme, koşma ve yüzme ve ömür aşamalarının her bir aşama için uygun olan bir spor vardır. Riyadetul anikatu ke kuretil kadem. Bu futbol gibi sert böyle şiddetli spor ve kuretil midrab, tenis gibi, vel cerri koşu gibi, vel vesbi atlama, sıçrama, tunasibu şebabe. Bunlar gençlere uygun olur. Ve riyadetul hafifetu hafif spor ise kelmeşi yürüme gibi ve edail harekatil hafife hafif hareketleri eda etmek tunasibul ecsamed daife ve kibarsin yani yaşlılar ve zayıf cisimliler için uygun oluyor. Ve yecibu en la teşgaluhu riyadetul beden el insane bu beden sporu meşgul etmemelidir insanı an vacibatihi yani onu yemeklerini yemekten ya da
Hayır, hayır. Ödev, ödev, ödev. En vecebate bak en vacibati.
ödevlerini yani görevlerini
Vecebattır. Vecebat okuma.
doğru vacibat ödevlerinden, görevlerinden onu meşgul etmemesi gerekiyor.
Hı. Hı. Hı.
Ve an riyadeti ruhihi ala taati vel ibade.
Hı.
Ve o ruhunu riyade burada riyazettir sanki o riyadettir.
Riyazet ruhi, bu ruhi riyazet var ya. Yani mesela ruhlarını eğitiyorlar, böyle terbiye ediyorlar, arındırıyorlar.
O riyazet, riyazet.
Bu bir çeşit tasavvuf gibi bir şeydir ha, değil mi?
Evet. Şeyde, riyazet tasavvufta nefsini, isteklerini kırmak demektir.
Hı. Aynen. Şimdi Mehmet Şah Hocam bak ella teşgile an vecebatin ve ella teşgile an riyadatin. O her ikisi de şegale an.
Hmm.
Şegale an şeyi yani o şeyden böyle onu unuttu, o işi bıraktı, o işi başka iş onu o işten alıkoydu. Ha işte bu spor insanı ödevlerinden ve taat ve ibadetlerinden alıkoymamalıdır ha.
Ha.
Onu demek istiyor ha.
Heh.
Oldu mu?
Evet, evet, aynen.
Evet. Tamam.
Allah razı olsun.
Geçme.
Ve yenbagî en yuhtemme bi riyadeti ruhi ve nefs ve bu ruhi terbiye, yani o nefsini, isteklerini kırma, ruhi terbiye etme ve nefsini terbiye etmeye önem vermesi gerekir.
Hı. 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 Hı.
Ke kıraatil Kur'an, nasıl? Yani Kur'an okumak ile ve nevafil salavat, nafile namazları ya da duaları ve tilavetil ezkar.
Hı. Bu kiraatil Kur'an bu ruhi ve nefsi riyadetin örneğidir ha. Örneğinden veriyor.
Tabii.
Evet.
Yani mesela yani Kur'an okumakla, nafile namazlar kılmakla kişi nefsini ve ruhunu terbiye eder.
Hı. Hı. Ah, bu riyazettir.
Yani onlar da
Manevi bir riyazettir. Aynen.
evet.
Hı.
Ve tilavetil ezkaril me'sure, böyle uygulana gelen zikir tilavetleri, yani onları, o zikirleri okumak.
Hı. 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 Bak zikir de <coughs> iki çeşit zikir var.
Burada me'sure yani
Sen kendine göre bir zikir yapıyorsun.
tabii.
Bir de Resulullah'tan gelen zikirler var.
Hmm.
Mesure odur ha.
Bu me'sure oradan geliyor değil mi?
Ha, mesure o.
Atasözü mesela.
Ah, evet. Hı.
Peki o Peygamber Efendimiz'den gelen o zikirleri okumak.
Ha, işte tabii onların sevabı daha farklıdır çünkü mesuredir. Çünkü yani bu Resulullah'tan gelen zikirlerdir. Evet.
Hmm.
<clears throat>
Ve salatu ma'a enneha ibadetun ruhiyetun ve namazla beraber bu ibadet ruhi ibadettir.
Hayır, bu ara cümledir.
Salat pardon.
Ve salatu ma'a enna ibadetun ruhiyetun fehiye tuneşşitul cisme. Öyle oku ha.
Ve salatu ha yani namaz o ruhi bir ibadet olmasıyla beraber o diyor cismi aktiflendirir.
Ha? Ha. Ha. Evet.
Tanşit yani aktif bir hale getirir.
Evet.
Ve teb'asu fi nefsil insani raha ve surur.
Hı? Hı.
Yani insanın nefsinde, ruhunda böyle bir rahatlık ve sevinç doğurur.
Hı?
Yani bir
Evet. Gönderir yani. Evet. Getirir. Evet.
gönderir.
Ve kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yertahu bis salat.
Hı.
Nitekim diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor namaz ile rahatlardı.
Hı.
Ve yekulu li Bilal, Bilal'a diyordu radıyallahu anh, ya Bilal erihna bis salat.
Hı.
Ey Bilal diyor namazla bizi rahatlat.
Hı hı. Aynen.
Rahatlat.
Evet. Şimdi öbüre mi geçelim? Bunun i'rabını yapalım. Ne diyorsunuz?
Onu İran'ı yapıp bitirelim bunu, öyle gidelim.
Tamam. Tamam. Evet, sıra bende mi yoksa?
Evet.
Mehmet Hocam bugün İrab size mi kalsa acaba?
<laughs> Fark etmez.
İstersen siz yapın, ben sizi dinleyeyim. Ben isterim yani. Biraz sen yap, biraz o yapsın.
Ya
Birlikte yap.
şimdi siz kaydettiğiniz için ben diyorum hani böyle siz profesyonel bir şekilde yapsanız sanki daha iyi olur.
Yok, sıkıntı yok. Ben kaydı da kapatabilirim. İsterse yapın, ben kaydı kapatırım. Tamam mı?
Evet, tamam. Tamam. Kabla hicretihi min Mekke, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Mekke hicretinden önce yusalli beyner rükneyn, iki rükün arasında namaz kılıyor idi.
Hı? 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 Hı?
Er-ruknul yemani ve ruknul İsmail.
Hı?
Rükn-i Yemani ve Rükn-i İsmail arasında.
Hı?
Fekânetil Ka'betu emame. Kabe önündeydi ve kâne Beytül Makdis eyden emame.
Hı?
Aynı zamanda Beytül Makdis de önündeydi. Yani namaz kılarken hem Kabe'yi hem Beytül Makdis'i yani Kudüs'ü önüne alıyordu.
Hı?
Felemma hacere ilel Medine, Medine'ye hicret ettiği zaman teazzara aleyhi en yeteveccehe ilel Ka'be ve ila Beytil Makdis fi vaktin vahid. Medine hicret ettiğinde aynı vakitte hem Beyt-i Makdis hem de Kabe'ye yönelmesi mümkün olmadı. Ve emerehullahu subhane ve teala, Allah subhanahu ve teala ona emretti en yeteveccehe nahve Beytil Makdis fakat. Sadece Beyt-i Makdis'e yönelmesini emretti. Fe eta'a emre Rabbih ve Rabbinin emrine uydu. Ve salla bi ashabihi nahve Beytil Makdis. Ve ashabıyla birlikte Beyt-i Makdis'e döndü.
Hı?
Fekânel yehud yekulun.
Hı?
Yahudiler şöyle diyor. Limaza yusalli Muhammed nahve kıbletina? Niçin diyor Muhammed bizim kıblemize doğru namaz kılıyor? Eyyuhalifuna fi dinina.
Sümme yusalli nahve kıbletina. Dinimize muhalif mi ediyor? Sonra bizim kıblemize dönüyor. Bizim kıblemize doğru namaz kılıyor.
Evet. Evet.
Bu burada soru değil mi? E yuhalifuna.
Yani soru edatıdır. Evet.
Böyle Levla dinuna lem yedri eyne yettecihu fi salatihi.
Hı. Hı.
Yani dinimiz olmasaydı o diyor namazında nereye döneceğini bilmeyecekti.
Hı. Hı.
Fekerihen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el beka ala kıbletihim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onların kıblesine doğru, yani o kıbleye doğru kalmakta şey oldu. Yani tiksinti, hoşlanmıyordu.
Hoşlanmıyordu, hoşlanmıyordu. Hı. Hı hı.
Yani aleyhissalatü vesselam yed'ullaha ba'de kulli salatin en yec'ale kıbletehu fi salati nahvel ka'betil müşerrefe fi Mekke. Ve Nebi aleyhissalatü vesselam her namazdan sonra Mekke'deki Kabe-i Müşerrefe'ye doğru namazda orayı kıbleye yapmasını, kılması için dua ediyordu.
Hı. Hı.
لِأَنَّهَا kıbletu ebihi İbrahim, çünkü o İbrahim, babası İbrahim'in kıblesiydi. Ve لِأَنَّهَا أَقْدَمُ الْقِبْلَتَيْنِ, çünkü o en eski, o iki kıbleden en eski olanıydı.
Hı hı. Evet. Şimdi Allahu hayren kesira.